Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Düzce'de esnaflar ile Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. İnce, İHA SİHA'lar ile mücadele etmiyoruz. P K K'nın tetikçiliğini yapmıyoruz. Doğru bir iş yapılmışsa Erdoğan'ın damadıymış, benim umurumda değil. Doğru bir iş ise bunu destekliyoruz dedi.
Sen çek. Alayım ben. Şöyle al. Ha, bu taraftan da böyle.
Güneş böyle, böyle geliyor.
Sizin gibi bir arkadaş lazım onun başına, C H P'nin başına.
Memleket Partisi'nin
Çok güzel oldu.
İyi oldu mu?
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Ne demek? Ne demek? Her zaman. Her zaman ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Başımıza neler gelecek şu on yıl, on beş yıl içerisinde? Bir enerjiyle ilgili durumu doğru çözmemiz lazım. Yani yüzde yetmiş iki oranında dışa bağımlıyız. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi diyorduk ama bir de dünyada şimdi füzyonla ilgili bir çalışma var. Bu dünyanın kaderini değiştirecek. Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Kuraklık müthiş bir problem. İşte görüyorsunuz Ocak ayındayız, palto yok üzerimizde. Yani bu, bu kıtlık demektir. Bu yokluk demektir. Bu pahalılık demektir. Bunları konuşmamız lazım. Yarım barajları konuşmamız lazım. Bunları acil tamamlamamız lazım. Suyla ilgili biz Memleket Partisi olarak bir proje hazırladık. Memleketin ciddi bir su problemi olacağını on yıl içerisinde bu on üç buçuk milyar dolar para harcayarak üç yılda tamamlanacak bir proje. Bütün siyasi partilere gönderdik bunu. Dedik ki biz olmayabiliriz, belki siz olursunuz. Alın buyurun, eksiği gediği varsa tamamlayalım. Biz zaten muhalefet anlayışımız bu şekilde. Yani bir olay varsa bunu diğer partilerle paylaşıyoruz. Bizim projemiz bu. Tarımla, hayvancılıkla, gıdayla ilgili. Biz böyle düşünüyoruz. Su sorununu çözemezsek ileride ciddi problemler yaşayacağız. Bizim önerilerimiz şunlar deyip diğerleriyle paylaşıyoruz. Diğer muhalefet partileri gibi değiliz. Bir doğru bir şey yapılmışsa onu destekliyoruz. Yani İHA'larla, SİHA'larla mücadele etmiyoruz.
P K K'nın tetikçiliğini yapmıyoruz. Doğru bir iş yapılmıştır. Doğru bir iş yapılmışsa Erdoğan'ın damadıymış, benim umurumda değil. Umurumda değil. Doğruysa bir iş, onu destekleriz. Biz ki destekliyoruz Memleket Partisi olarak. Türklüğü falan tartışmıyoruz. Kimseye de tartıştırmayız. Devrim kanunlarını tartışmıyoruz. Onun için bizim duruşumuz net. Mavi vatanı destekliyoruz. Azerbaycan'a yardım edilmesini doğru buluyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok bu konuda. Ama Erdoğan'ın sığınmacılarla ilgili politikasını desteklemiyoruz. Hepsini göndereceğiz. Hiç bizim iktidarımızda hepsini göndereceğiz. Tarım politikasını desteklemiyoruz. Tarımı çökertti. Yani iki bin iki yılında nüfusumuz altmış beş milyon. Şimdi seksen beş milyon artı on milyon da sığınmacı var. Aynı buğdayı üretiyoruz. yirmi yıl önce ürettiğimiz buğday on dokuz buçuk milyon ton. Şimdi de on dokuz virgül sekiz milyon ton. Aynı. Miktar aynı. Bu doğru değil. Türkiye üreten bir ülke olmalıdır. Türkiye'nin toprakları bereketli. Türkiye'nin topraklarını bırakıp Afrika'dan toprak kiralanmasını doğru bulmuyoruz. Onun için biz ufuk açan, geleceği gösteren bir siyasi parti olmak istiyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek istiyoruz. Ortada bir doğru varsa hiç komplekse girmeden bu iş doğrudur, destekliyoruz.